Çek. Mihriban çek.
Sen nasılsın, iyisin?
Bırak da dolaşsın Umut. Umut bırak bir dolaşsın.
Çok şükür.
Yok.
Okula gidiyor bunlar.
Diyorlar.
İyi.
Bir ördeği bırak da dolaştın ya.
Sen nasılsın Metin'im, iyisin?
Çok şükür yenge, çok şükür.
Çok şükür.
Geziyor işte böyle.
Allah iyilik versin
Önden
Amin
kuzum, hadi canım
çektiler.
cümlemize yenge.
teyze.
Cümlemize.
Bırak şuraya bırak, şuraya bırak, şuraya bırak.
Şuraya bak.
Şuraya bırak.
Umut'cum bırakır mısın bir? Hadi anneciğim.
Sila, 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 Sila.
Bak bak Sıla bak ördeğe bak.
Sila. <laughs> Çekiş.
Hay hay. Zeminiyle oyuncak sandı herhalde.
Ah. Ah.
Dur ben de koyayım, torunlarımın adını bir
Buradayım
Bir ördeği bir bıraksana yürüsün bir.
silelim. Çok güzel.
Oho, baba kemiklerimiz.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, olmaz, olmaz.
Aa. Isırır ha.
Yok kızım ısırmaz ya, hayret bir. Senin boyuna bak, onun boyuna bak.
Bak bak. Bak ağzını ediyor, ısırmıyor.
Oho.
Ne yok benim?
Elimi ağzına sokuyor, ısırmıyor.
Yenge baktın mı eve?
Bırak bırak. Hani çünkü seviyor
He
Bunu
ya.
baktım ben.
Beğendin mi?
Baba kucağıma bir alayım.
Beğendim he. Ev sahibiyle konuşacak bu ev sahibiyle.
Bak bak bak. Alma alma.
Oradan şey alıp oraya verecek.
Oho.
Kıstıya bak, kıstıya dişi var, dişi. Dişi var.
Hem ısırmıyor diyorsun hem ısırmıyor.
Göstermiyor niye?